Oo, kimleri görüyorum böyle? Deadpool ve Örümcek Çocuk. Eee?
Ee, dostum bence bu video beş bin like gelir.
Bence bu videoya hmm, bir düşünsem. Hmm, Bence iki bin like gelir.
Evet çocuklar, Deadpool diyor ki kaç diyordun dostum? Tamam çocuklar, Deadpool diyor ki bu video en az beş bin like gelecekmiş. Örümcek Çocuk diyor ki bu video en az iki bin like gelecekmiş. Hadi bakalım, ben de diyorum ki bu video en az beş bin like gelir. Bakalım kim kazanacak çocuklar. Hadi bakalım like tuşuna abone olun ve kazananı belirleyelim. Hadi bakalım çocuklar, hadi bakalım başlayalım videoya. Oo, Deadpool ne haber dostum, nasılsın bakalım?
İyiyim dostum, senden ne haber?
İyi mi iyi. Oo, burada böyle suçlular varmış. Bunları şimdi cezalandıracağız, öyle değil mi?
Aynen aynen, onları sorguya çekeceğiz. Sonra da onları aşağı atacağız. <laughs>
<laughs> Tamam o zaman arkadaşlar, ilk önce kendilerimizi tanıtalım. Bu karşınızda gördüğünüz kişi Deadpool. O tam bir kahraman.
Aynen dostum, ben ölümsüzüm. Ben Deadpool. Aa, bu da örümcek çocuk olmalı.
Evet evet, o da örümcek çocuk. Hey örümcek çocuk, Deadpool abine benim merhaba desene.
Merhaba Deadpool abi.
Merhaba, hadi bakalım dostum, sen bayağı büyümüşsün ha.
Aynen abi, ben süt içiyorum ya. Çok süt içiyorum ama büyüyemiyorum ya.
Neyse neyse, sen de bir gün büyüyüp örümcek adam olacaksın. Hadi bakalım dostum, başlayalım istersen.
Aynen çocuklar, hadi başlayalım. Hadi gel bir silah alalım dostum. Oo, burada bir sürü silahlar varmış. Oo, ben Gravity Gun alıyorum. Sen de ne al? Dur şunu alalım. Şunu alsak mı acaba? Oo, bunu alıyorum bak, bu çok iyi görünüyor. Oo, bunları kullanmak çok zevkli.
Dostum bu, bunları alalım. Aynen, ninja yıldızı, ben de bunu alıyorum.
Burada ne varmış? Oo, ben de şunu alıyorum.
Ben de aldım dostum, hazırız hemen herhalde.
Hazırız dostum, hazırız. Baksana şöyle elimizdeki kılıçları çok iyi görünmüyor mu? <laughs>
Aynen dostum, çok iyi görünüyor. Bu arada aşağıda tsunami var. Onları tsunami'ye atacağız, hadi bakalım.
Oo, evet çocuklar, şimdi onları şans blokta tsunami atacağız suçları. Bakalım ne kadar ne suçları varmış ve ne işlemişler. Bakalım affedilecekler mi? Bakalım çocuklar nasıl olacak? Hadi bakalım ilk suçumuzdan başlayalım.
Evet. Noob bebek, konuş bakalım hırsız bebek.
Merhaba merhaba.
Ee, suçun ne, anlat bakalım.
Ben, ben hırsızlık yaptım. Ekmek çaldım abi.
Ne? Ekmek mi çaldın? Nasıl çalarsın lan?
Ekmek mi çalmış? Aman tanrım, onu serbest mi bırakmalıyız yoksa onu aşağı mı atmalıyız sence Deadpool?
Bence onu tsunami'nin içine atmalıyız. Bu gerçekten kötü bir suç.
Lütfen abi, ben bebeğim ya. Lütfen ya.
Bebek olduğun suç işlediğin gerçeğini değiştirmez. Bence onu aşağı atmalıyız.
Hey hey örümcek çocuk, sen ne düşünüyorsun dostum? Bak o senin arkadaşın. Arkadaşın hakkında ne düşünüyorsun?
Abi bence bir hırsızlık yapmış. Onu yaşa atmalıyız. Hırsızlık çok kötü bir şey değil. Çocuklar siz hırsızlık yapmayın sakın.
Aynen aynen, bak örümcek çocuk çok doğru bir şey söyledi. Hadi bakalım Deadpool, onu nasıl aşağı atalım sence?
İkimiz aynı anda vuralım dostum. O öyle şey. Hemen aşağıya düşer. Hadi bakalım.
Hadi. Hadi görüşürüz hırsız bebek.
Tsunami atalım.
Lütfen.
Hadi atalım onu.
üç, iki, bir.
Hadi bakalım sıradaki suçlumuz kimmiş? Oo.
Noob bebek, Noob bebekle konuşalım. Hadi bakalım. Noob bebek, suçun ne? Anlat bakalım.
<laughs> Bir şey yok ki.
Benim suçum aptal olmak. <laughs>
Ne? Aptal olmak mı? Ama bu tam bir...
Deadpool ne diyor bu dostum? Aptal mı bu çocuk?
Aptal, bunun babası da aptal zaten. Herhalde o yüzden bu da aptal olmuş.
Aynen dostum, bu doksan altı kromozomlu herhalde. Şu tipe baksana.
Tipe bak, gözlere bak, ağza bak, ağzından su akıyor. Bu ne böyle? Bence bu düşmeyi hak ediyor.
Aynen aynen, biz salakları hiç yermeme, vermemeliyiz bu hayatta, öyle değil mi?
Aynen dostum, bunu aşağı atmalıyız. Lanet olsun. Hadi bunu at aşağı atalım bence.
O hırsız bebek geri geldi, sen git lan. Aa! Aşağı attım hırsız bebeği. <laughs> Çok komikti. Hadi gel bakalım.
Noob bebeği de bir öldürelim bakalım. <laughs> Aşağı atacağız onu tsunami'nin içine.
Hey hey örümcek çocuk. O zaman senin görüşlerin ne dostum? Bak o senin bir arkadaşın. Sence onu öldürmeli miyiz? Yoksa onu affetmeli miyiz?
Bence onu affetmeliyiz babacığım.
Sence affetmeli, affetmeli miyiz?
Bence affetmemeliyiz. Bunlar yüzünden dünyamız bozuluyor.
Haklısın, hadi onu atalım. Nasıl atalım? Bence onu Gravity Gun'la atalım.
Hadi bakalım.
Ne dersin?
Tamam dostum, bende yok ama sen at bakalım hadi.
Hadi görüşürüz Zıp bebek. Son sözlerin neler?
Sen beni öldürmeyin. <laughs>
Artık seni öldürürüm. Hadi görüşmek üzere. Oo. Deadpool dostum, onu çok kötü öldürmedik mi?
Aynen dostum, o bu olacak, lanet olsun.
<laughs> Şimdi boğularak ölecek. O tsunami'yi onu affettik. <laughs> Hadi gel bakalım.
Aynen dostum. Aa, sıradaki şansımız kim acaba? Noob mu?
Oo, bu Noob çok iyi birisi biliyor musun?
Vallahi mı? Tamam, bir o da bir konuşsun bakalım. E, çocuğunu aşağı attık.
Allah Allah, ben hiç Noob'dan bir suç beklemezdim. Tamam Noob, hadi bakalım.
Evet.
Bak sen de bir suç işlemişsin. Ee, senin savunman ne bakalım? Aa, hırsız bebek tekrar gelmiş. Dur şunu aşağı atayım. Git bakalım lan. Hop şöyle git bakalım, tamam. E hadi bakalım Noob. Savunmanı yap. <laughs> Ben bir suç işlemedim ki. Ben, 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 ben çok iyi bir noob'um. <laughs> Dostum Deadpool bu doksan sekiz kromozomlu.
O...
Bunu bence öldürmeliyiz. Baksana konuşamıyor bile.
Aynen, bence çocuğunu aşağı attık, bunu da onun yanına gönderelim. Hadi bakalım.
Baksana çocuğu geri geliyor dostum. Şunu bir biraz daha aşağı atalım. Bak bana da vuruyor terbiyesiz. Gel Deadpool, biz bunu aşağı atalım bence. Baksana çok malca konuşuyor. Gel tekrar bir savunma hakkı verelim mi istersen?
Aynen aynen.
<laughs> Ben bir salağım. <laughs> Bence bunu aşağı atmalıyız dostum. Baksana şuna, şüphe baksana. Ne yapıyorsun dostum sen, kafayı mı yedin? <laughs> Neyse Deadpool gel bunu aşağı atalım. <laughs> O özürlüyü öldürdük dostum. Tam bir salaktı. Şu tipe baksana. <laughs> Zaten oldu bunun kadar salakmış.
Aynen dostum.
Aa, tekrar geldi. Sen gitsene. <laughs> Geri geldim. <laughs> Wang. Aşağı attık yine, tamam. Oo, bakalım sıradaki suçlumuz kimmiş? Vay canına. Sıradaki suçlumuz polis.
Ne? Polis mi? Polis suç işlemez ki dostum.
Olabilir dostum, olabilir. Belki polis gömleği bir hırsız olabilir.
Polis konuş bakalım, suçun ne? Ee, ben polisim, benim ne suçum olabilir ki? Ben suçsuzum aslına bakarsanız. Ne?
Sence onu affetmeli mi? Sence doğru bir şey mi söylüyor Deadpool?
Bilmiyorum dostum, belki bu hırsız olabilir. Sen hırsız olmadığını nereden bileceğiz polis? Ee, baksanıza üstümde polis kıyafeti var, yani ben polisim yüzde yüz. Evet, yüzde yüz polisim ben.
Hey hey örümcek çocuk. Sence bu bir polise benziyor mu yoksa bu bir yalancı mı?
Bence bu bir polis. Onu yere atmamalıyız.
Aynen haklısın aslında, neyse.
Hmm, atmalı mıyız dostum? Bence bu da bu polise benziyor yani.
Aynen dostum aynen. Hadi bakalım seni affettik. Diğer bir suçluya geçelim hadi gel. Onu sonra atarız. Belki onu sonra veririz. Hadi bakalım.
Oo, sırada Thor var.
Oo Thor. Hadi bakalım dostum. Konuş bakalım senin savunman neymiş? <laughs> Benim bir savunmam yok. Benim güçlü bir baltam ve güçlü özel güçlerim var. İstesem ikinizi de burada öldürürüm. Ne diyor bu Deadpool?
<chuckles> Bayağı komikmiş dostum, bizi öldüreceğini söylüyor. Kusura bakma dostum, ben ölümsüzüm, ben ölmem, hadi bakalım.
Yani aynen. Ben de ölümsüzüm dostum Thor. Allah Allah. Neyse neyse bunu öldürmeliyiz bence, öyle değil mi Deadpool? Bize kafa tutuyor.
Aynen dostum, bu bize e, rakip olacak. Bunu da öldürmemiz lazım. Hadi bakalım aşağı atalım şu tsunami'nin işte.
Aynen aşağı atalım gel. Tamam hadi bakalım Deadpool. Bu bize kafa tuttu. Hadi bunu gel öldürelim.
Hani bunu aşağı atalım, hadi bakalım tsunami'ye yollayalım.
Beni öldüremeyeceksiniz.
üç, iki.
<laughs>
<chuckles> Sen öyle san, hadi bakalım aşağı gidiyorsun. <chuckles> iki ve at.
üç, bir. <laughs> Bizi öldürebileceğini sandı Deadpool dostum.
Aynen.
Aslında biz çok güçlü kahramanlar değil miyiz? Bizi öldüremez kimse.
Aynen dostum, o da kimmiş?
Baksana germeye çalışıyor.
<chuckles>
Ne kadar da zavallı. <laughs>
Aynen, güçleri bunun için yetersiz kalıyor. Hadi diğer suçlumuza geçelim bakalım, o da suçlu muymuş?
Oo demir adam. Bu adam bizden daha güçlü aslında biliyor musun? Bize bir koysa dünyanın öbür ucuna gideriz aslında. Biraz dikkatli olmasın.
Aynen dostum, onunla konuşurken dikkatli olalım. Oo Iron Man, bakalım e, Demir Adam, senin suçun ne? Ee, ben insanlara insanları öldürdüm yani. Bundan pişman da değilim. Bana bana küfür ettiler. Onları dövdüm, öldürdüm. Ne?
Aa.
Dostum bu suçsuz insanları öldürmüş. Evet.
Dostum suçunu kendi itiraf etti. Bence onu gereken cezayı vermeliyiz.
Aynen dostum. O, tamam Demir Adam, seni aşağı atacağız. E, beni öldüremezsiniz. Beni öldüremezsiniz. Bu imkansız.
Gel dostum.
Ne, ne diyor dostum bu?
Dostum bence bunu Gravity Gun'la öldürmeliyiz.
Bence bunu
Gravity Gun'la eğer tutarsam hiçbir şey yapamaz. <laughs>
Aynen dostum, çok iyi fikir. Hadi bakalım, onu da öldür onu.
Hadi gel bakalım demir adam. Hadi bakalım gücünü göstersene bana.
Beni tut, beni, beni atma beni, atma beni. Ay, hiçbir gücüm çalışmıyor. Aa, aa.
Hadi bakalım dostum. Gücünü göstersene bana. Hadi gücünü göstersene. Hadi lan hadi.
Aa, bırak beni, bırak beni. Aa, aa.
Hadi atalım Deadpool. Üçten geriye say dostum.
üç, iki ve bir atıyoruz bakalım.
Oo.
Bir tane de ben vurdum. <chuckles>
Geri çekil dostum. <laughs> Dostum görüyor musun? Suçları nasıl da aklıyoruz öyle. Bunlar bizi yenebileceğini sanıyorlar. Ne kadar komik insanlar var ya. <laughs>
Aynen dostum, bunlar kendilerini çok akıllı sanıyor. Neyse hadi bakalım sıradakine geçelim.
Hey hey örümcek çocuk. Sence onu aşağı atmalı mıydık? Çünkü aa dostum dursana. Örümcek çocuğun en sevdiği kahraman Demir Adam'dı biliyor musun?
Ama dostum o suçsuz insanları öldürmüş. Yapabilecek bir şeyimiz yok.
Örümcek çocuk hey hey hiç üzüldün mü?
Üzülmedim tabii ki de. Suçsuz insanları öldürmüş.
Aynen haklısın dostum aynen aynen. Suçsuz insanları öldürenleri tabii de öldürmeliyiz, aşağı atmalıyız, öyle değil mi Deadpool?
Aynen, onların tsunami atmalıyız maalesef. Bunu yapmalıyız.
Aynen aynen halkın barış ve güvenliğini biz sağlamalıyız.
Hadi bakalım.
Halka, halk bizden sorulur. Hadi bakalım şunu da sorgulayalım.
Oo, Kaptan Amerika'yı sorguluyoruz. E, senin suçun ne dostum?
Ee, benim suçum aslında yok. Benim suçum insanları savunmak, kalkanla insanları öldürmekti. Tek suçum bu.
Ne? Nasıl savunarak nasıl öldürdüm ben onu anlayamadım. Allah.
Ya aslında şöyle bir şey oldu. Önüme bir düşman çıktı. Sonra ben onu öldüreyim derken yanlışlıkla bir suçsuz köylüyü öldürdüm. O kadar. Oo.
Dostum aslında ben köyleri pek sevmem ama ne bileyim yine de suçsuz.
Dostum bence de suçsuz. Baksana tam düşmanı öldürmeye çalışırken böyle yanlışlıkla köylüyü öldürmüş. Neyse bence bunu biz bunu böyle ya serbest bırakmalıyız. Zaten Kaptan Amerika güzel bir karakter biliyorsun ki. O halkın güven ve barışını sağlıyor.
Aynen dostum, onun bize çok faydası var. Onu serbest bırakmalıyız.
<laughs> Teşekkür ederim, teşekkür ederim.
Seni serbest bırakıyoruz Kaptan Amerika.
Ben size her zaman savunurum, tamam mı? Bir şey sorun çıkarsa hani birisi size saldırırsa söyleyin bana. Ben onu öldürürüm.
Hmm, tamam tamam hadi bakalım. Oo, peki bu Batman ne yapmış acaba?
Oo Batman bak dostum senin burada heykelin var.
Ee, suçunu sorsak mı?
<laughs>
Oo, benim heykelim var ha. Demek ki ben bayağı büyük bir insanım. Evet tamam. O zaman beni serbest bırakın, hadi bakalım.
<laughs> İşte öyle kolay olmayacak dostum. Sorgulamanı yapman gerekiyordu. Kendini savun bakalım. Bir suç işlemişsin ve buraya gelmişsin. Bakalım hangi suç işlemişsin. <laughs> Kendini akıllı sanma o kadar.
Dostum beni bilirsiniz, ben iyi bir insanım. Ee, tek suçum bu Joker'i bayağı bir yaralamıştım ve beni şikayet etmiş.
Onu ben şikayet etmedim, yalancı. Yalancıları hiç sevmem. Allah Allah.
Hey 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 dostum, Joker'in yalan söylediğini herkes bilir. Joker kötü bir adamdır. Ben ise iyi bir adamım.
Ha ha. Asıl Batman yalan söylüyor. O yalancı bir karakter. <laughs> E aynen dostum. İkisinden biri suçlu. Tabii ikisi suçlu olamaz ama hadi bakalım. Acaba hangisini atmalıyız?
Ya dostum benim aslında şahsi fikrim Joker'i atmamızda. Bir örümcek çocuğa da sor bakalım.
Aynen aynen. Hey örümcek çocuk. Sence Joker'i mi aşağı atmalıyız yoksa Batman'i mi aşağı atmalıyız?
Bilmiyorum ki, bilmiyorum abi. Hmm. Joker, Joker abi ve kötü karakter. Onu bence aşağı atmalıyız.
Baba bak dostum. Bence örümcek çocuk çok doğru bir şey söylüyor. Joker çok kötü bir karakter. Bunu sen de biliyorsun Deadpool.
Bence de dostum, bence Joker yalan söylüyor. Bir onunla da konuşalım.
Aynen aynen. Hey Joker Joker. Batman diyor ki sen yalan söylüyormuşsun. Hadi bakalım kendini savun. <laughs> Kendimi nasıl savunayım? Ben tabii doğruları söylerim. Ben doğruları söylüyorum. Batman tam bir yalancı. Benim evime bomba fırlatmıştı ve benim evimi silahlarla taramıştı. Allah Allah. Ben en doğruyu ben söylerim.
O ne diyor bu ya? Batman'e de bir soralım bakalım.
Gel Batman'e soralım hadi bakalım. Hey Batman Batman. Joker senin evini bombalamış ve taşlamış ve silahla sıkmış. Bu konu hakkında ne düşünüyorsun? Hadi gel bakalım savunmanı.
O dostum o tam bir yalancı. Aslında bunların hepsini benim evime yaptı. Evet, benim evimi mahvetti. Joker yüzünden her şeyim gitti.
Bence Deadpool, bence Deadpool. Joker çok yalan söylüyor. Joker bunları yapabilir. Joker bombaları ve silahları kullanmayı çok iyi biliyor, biliyorsundur.
Aynen aynen, Joker bunların ustası. Bence Joker'i öldürmeliyiz. Yani aşağı atalım tsunami'ye, hadi bakalım.
Aynen Joker, aynen Joker. Joker dostum seni aşağı atmak zorundayız. Sen kötü bir karakter değil miydin? <laughs> Öyle mi? Beni aşağı mı atacaksınız? Hiç de kolay olmayacak. Ben çünkü hepinizden daha güçlüyüm. İkiniz de aklarım. Ne diyor bu Deadpool?
Ya dostum bu bize kafa tutuyor. Bence hemen atmalıyız. Hadi bakalım.
Hayır, beni atmamalısınız.
<laughs>
<laughs> Atarsanız sizi ikinizi de öldürürüm. Hadi gel atalım dostum, boşver ya, bu kafayı yemiş.
Aynen dostum, hadi bakalım. üç, iki, bir at.
<laughs> Dostum nasıl aşağı düşüyor değil mi?
<laughs>
Ne kadar da komik de aşağı düşüyor. <laughs> Joker.
Aynen, o suçluların düştüğünü görmek beni mutlu ediyor. Aa, sonuncumuz ise Venom.
Oo. Venom.
Dostum bu senin, bu senin düşmanın. Bence bununla sen konuşmalısın.
Aynen öyle. Venom benim düşmanım dostum. Onu aşağı atmaktan büyük bir zevk duyarım. Az sonra direkt aşağı mı atsak yoksa suçunu dinlesek mi?
Ne dinleyelim bence, bir konuş bakalım.
Aynen öyle, aynen öyle. Bakayım Joker orada mı? <laughs> Joker orada ne yapıyorsun dostum? Hani bizi öldürecektin? <laughs> Bir gün aşağı gelirseniz sizin ikinizi öldüreceğim. <laughs> Köylü.
<laughs> Orada takılsın boş dostum, hadi boş ver gel biz Venom'u sorgulayalım.
Aynen aynen sen, sen Venom'la konuş bakalım, senin derdin var.
Hey hey Venom dostum, senin suçun neymiş hadi bakalım. Sana dostum demek de içimden gelmiyor ama sen bakalım suçu işlemişsin. Hadi bakalım anlat, savunmanı yap.
Ha, benim suçum mu? Benim suçum e, örümcek adamı biraz rahatsız etmiş olmalıyım ama ben böyle düşünmüyorum.
Bence ben rahatsız oldum dostum. Sen beni çok rahatsız ettin. Özellikle sen var ya, sen var örümcek çocuğa tuzak kurdun. Ben seni çok iyi hatırlıyorum. Sen bize sen bize böyle kötü şans blokları koyan değil misin?
Ne? Kötü şans blokları koyan mı? Ee, ben o kişiyi tanımıyorum, bilmiyorum artık kim artık.
Hey Deadpool, bence yalan söylüyor dostum. Yalan söylüyor olabilir mi?
Dostum senin şans bloklarına tuzak mı kurmuştu? Öyle bir şey mi var?
Evet dostum, öyle bir şey var. Ben buraya bir kere şans bloğu kırmaya gelmişim. Ve bir bakmıştım ki birisi kötü şans bloğu koymuş. Ee, aynen aynen. Bence Venom bunu yapmıştır.
Ee, evet evet senin başka düşmanın yok zaten Venom. Bence onu aşağı atmalıyız. Ona inanmamamız gerekiyor. O yalancı.
Aynen aynen. Onu nasıl aşağılayız dostum? Gel şu baltayı ben kullanacağım. Hadi bakalım.
Ben de ninja yıldızıyla atacağım. Hadi bakalım.
Hadi bakalım Venom. Hadi görüşmek üzere. Kötü şans bloklarını koymadan bir daha düşünecektin.
Aa, o ben değilim. Beni atmayın aşağı. Beni atmayın. Hayır hayır.
Ha bir de baksana Deadpool dostum, bir de utanmadan vuruyor.
Aa!
<laughs> O geri geldi.
Aynen dostum, bir de utanmadan saçma sapan şeyler yap.
Dur girme girme. Tamam. <laughs> Venom dostum ne oldu? <laughs> Ne oldu? Az önce laf yapıyordun.
Oo, beni niye aşağı attınız? Aa, su bana zarar veriyor. Aa, bunu sana ödeteceğim örümcek adam. Daha kötü şeyler yapacağım.
<laughs> O örümcek çocuk da aşağı düşer geldi. Hey örümcek çocuk, aşağı düştü, bir şey oldu mu?
Babacım bir şey olmadı, bir şey olmadı. <laughs> Suda yüzmek çok eğlenceliymiş.
Aynen dostum örümcek çocuk, aynen suda yüzmek gerçekten çok eğlenceli. Hadi bakalım. Eee sonunda Batman kaldı. Oo sonunda Benten kaldı. Acaba ne suç işlemiş olabilir ki Deadpool?
Ee, bilmiyorum bilmiyorum. Aslında Benten çok iyi biridir. Genelde öyledir yani, insanları falan kurtarır.
Aynen.
Peki Benten ne suç işledin?
<laughs> Aslında bir suç işlememiştim ama neyse. Tek suçum ee, e, şey Gwen ablayla birlikte kampta ateş yakmamızdı. Böyle kampta ateş yaktık, sonra orman yanıverdi. Pek fazla suçum yok aslında.
Aa, dostum bence çok büyük bir suç değil yani, kendi bilerek yapmamış.
Aynen aynen. Aslında bu orman yangını bence bir kendi bilerek değil. Yani neden Benten aslında bir suç işlesin ki? O iyi bir karakter. O Omnitrix ile böyle suçluları aklıyor diye biliyorum. Öyle değil mi Deadpool?
Aynen dostum, o Omnitrix'in de farklı farklı karakterlere dolaş- dönüşüp kötüleri haklıyor dostum.
E aynen aynen. Bence Benten. Sen bence bir suç işlemedin. O yüzden seni yalnız bırakacağız. Ya da seni aşağı atmayacağız bir deyimle. Öyle mi? Çok teşekkür ediyorum. Önemli değil, önemli değil Benten. Hadi bakalım. Seni aşağı atmayacağız, tamam mı? Seni affediyoruz. Bir dahakine suç işlememeye çalış, tamam mı? Orman yangını yapmamaya çalış. Bak kesinlikle ormanda bir daha yangın yapmayın, tamam mı? <clears throat> Tamam, buradan sonra keseriz, tamam.
Hadi gel bakalım dostum, şu adamla bir ilgilenelim.
Oo, bu adamın ismine bak. Ben ölmüyorum.
Gerçekten de ölmüyor mudur dostum?
Hiç sanmıyorum dostum, bizim karşımızda kimse duramaz. Hadi bakalım, ölüyor mu ölmüyor mu?
Hadi gel deneyelim dostum. Kendisi iddia ediyor ki ben ölmüyorum demiş. Allah Allah. Bence sen ölüyorsun. Hadi deneyelim dostum. Açalım mı şalteri?
Ama dostum ilk önce biraz vuralım şuna ya böyle. <laughs>
Şu zavallıya bir baksana dostum.
Konuşamıyor galiba bu, dilsiz.
<laughs> Aynen dostum, dilsiz herhalde. <laughs> Yaşlı dede. Gel şuna biraz daha. Oo, bana vurmaya çalışıyor. Dikkatli ol dostum. Ya sen kimsin örümcek adamı vuruyorsun? Dostum bence vurmamalısın daha fazla. Bu adam ölmüyor. Öyle değil mi örümcek çocuk?
Aynen abi. Aa, aşağı düştüm abi, ben yardım et.
Dostum örümcek çocuk aşağı düştü. Hey.
Kurtaracağım onu dostum. Ah ah ben de ölüyorum ah.
Hey hey Deadpool. Bu seni öldürmeye çalışıyor dostum. Bence bunu böyle lavla kızartmalıyız.
Aynen dostum, bunu kızartma yapmalıyız. Bu kötü bir adam. Örümcek çocuğa bana saldırdı. Hadi bakalım.
Abi, abi o bana saldırdı. Lütfen onu öldürün.
Tabii ki de öldüreceğiz örümcek çocuk. <laughs> Öldürmek bizim işimiz. Şimdi sana saldırdığı için onu öldüreceğim, tamam mı? Sen burada hiç korkma.
Tamam, tamam Örümcek Baba, sen bir kahramansın.
Aynen, ben bir kahramanım. Hadi bakalım Deadpool, onu öldürelim.
Ha dostum açıldı. Hadi bakalım pişeceksin.
<laughs> Şimdi onu, şimdi onu kızartma yapacağız.
<laughs> Konuşamıyor da.
Patates kızartması olacak dostum. Onu yeriz bir güzel. Hadi bakalım. <laughs> Yanıyor. <laughs> Yanıyor dostum. Az önce bize vurmaya çalışıyordu ama şu an onu yakıyoruz. Hey örümcek çocuk, ne güzel yanıyor, öyle değil mi?
Aynen babacığım, çok iyi yanıyor.
Aynen örümcek çocuk, aynen. Baksana örümcek çocuk hiç ölmüyor adam. Adam herhalde ölümsüz.
Aynen babacığım, bu neden ölmüyor?
Dostum çünkü bu bir ölümsüz.
Ya.
Öyle değil mi?
Dostum bu bizim gibi ölümsüz galiba. Buna bunları uygulasak da bir şey fark etmiyor.
Aynen dostum, bence lavı kapatmalıyız. Bu adam hiç ölmeyecek.
Bir adam.
Herhalde karşılaştığım en ilginç suçlardan birisi. Allah Allah, bunu nasıl öleceğiz peki? Bunu nasıl tsunami mi atalım? Ne yapalım dostum bunu? At bakalım dostum.
Ben şuna şöyle ninja yıldız atacağım.
Oo çok iyi çok iyi, at bakalım. Oo, onu öldürüyoruz, az kaldı. Hadi bakalım, onu öldüreceğiz.
Ah ah ah. Yeah, evet.
Dostum adam ölmüyor. <laughs>
Tamam dostum, ölmüyor adam, bence aşağı atmadı. Aşağı atmak da onu öldürmeyecek.
Ay dostum, onu bence havaya atmalıyız.
Neyse yine de aşağı atalım.
Sağ dışına atmalıyız, öyle değil mi? Oo <laughs> aşağı düştü. <laughs>
Evet evet ben zaten suçsuzdum. O yüzden e, benim kurtulduğuma sevindim. Yani sıkıntı yok. E, suçluları akladınız. Size teşekkür ediyorum. Evet evet ha, benim en büyük düşmanım Joker'di, onu öldürdük. Güzel oldu bence, çok iyi oldu. Hadi bakalım. Suçlular öldü.
Aynen dostum, benim en büyük düşmanım da Joker'di ve onu öldürdüm. Neyse hadi bakalım dostum. Şuna konuşalım. Oo, Captain America. Öyle mi? Çok teşekkür ediyorum, çok teşekkür ediyorum. Ben de sizi çok seviyorum aslında. Siz çok iyi bir kahramansınız.
Ay evet dostum, bu çok haklı gerçekten. Biz hepimiz kahramanız. O yüzden barış içinde olmalıyız.
Evet Benten dostum, bu konu hakkında düşüneceğin neler? Hadi söyle bakalım. Bak seni o kadar aşağı atmadık ve seni serbest bıraktık. Hey, çok teşekkür ediyorum. Aynen dostum Deadpool.
Aynen dostum, bence Ben ten'i serbest bıraktığımız iyi oldu. O dünyayı kurtaracak. Hadi bakalım.
Hadi takip et bakalım Deadpool. <laughs> Örümcek ne kadar koş, iyi koşuyor. <laughs> Ne kadar da komik.